Yüzde seksen dördü müşterilerin içeriye girdikten sonra Amazon'da, e, lifestyle ve infografik görmek için hemen ikinci, üçüncü görsellere bakıyor. Şunları neden çokça yapıyoruz veya özen gösteriyoruz? <clears throat> Çünkü Amerikalı şunu, özellikle videolu, e, reklamlarda alacağı şeyin ne olduğunu görsellerde anlamak istiyor ilk olarak. Yani bu arada ilk olarak
Eren, şunu diyebilir miyiz? İnfografik görseli sona bırakmamak gerek. Başlarda koymak gerek diyebilir miyiz?
ben şöyle yapıyorum. Kendi taktiğimi söyleyeyim. Bir tane lifestyle koyuyorsam ondan sonra infografiklerle devam ediyorum.
Çünkü hep sona bırakıyorduk biz normalde önceden.
Ama, ama, ama şunu da çok net söyleyeyim, altını çizeyim.
Gördüm.
Bunu da bugün, e, biliyorsun ki takı konusuyla alakalı çok önemli bir görüşmedeydim. Şöyle, bu, bugün de stratejimiz şöyle.
Hı hı.
Bir saat bunun üzerine konuştuk. Bu bilgiyi de şöyle paylaşayım. Takıyla alakalı bir hamle yaparsanız eğer, lütfen hemen infografikleri, örnek veriyorum yüzük satıyorsunuz. Yüzük üzerine konuştuk. İkinciye koymayın. Üç, üçüncüye koymayın. O ürünle alakalı detaylara sahip olun. Nedeni şu. <clears throat> Mesela infografik görsellerde yüzük takan insanlarda ölçü almayla alakalı hani hata oluşması durumunda işte en yakın bir yere gidin ölçü alın vesaire gibi aslında bizi belki biraz yoracak, e, detaylar veriliyor. Yüzük, yüzük satanlarda bu tarz detaylar olduğunu gördüm bugün. Adam da şunu söylüyor. Biz ikinci, üçüncü görsellere koyalım ki lifestyle görsellerimizi müşteri ürüne gö-, görüp beğen-, beğenip içeri giriyorsa ikinci, üçüncü ve mankenin üzerindeki fotoğrafları görerek ürün hakkında daha da emin olsun. Emin olduktan sonra son vuruşu yapalım.